Günaydın herkese. Hemen sabah rutinimiz. Şurayı havalandıralım. Aradaki şeyi açtım. Kapıyı. Şimdi burası ısınsın. Çünkü bugün hava güzel. Yine burada kahvaltı yapacağız. Ve bugün yılbaşı konsepti hazırlamayı düşünüyorum kahvaltıda. Instagram için de hem içerik olur. Şimdi tabii şurayı bir toplayayım. Şimdi bugün konseptimiz yılbaşı. Sucuklu yumurta yapıyor. Ben de sunumlukları hazırlıyorum. O tatlımız da
Ne istiyordun?
Patates falan olsun mu? Bilmiyorum videoda. Ee, bu Solingen bıçakları işte Almanya'da e, olan. Bunları bana bir takipçim gönderdi. Böyle altı tane renk renk yollamış ve biliyor musunuz bu geldiği günden beri başka bıçak kullanmıyoruz resmen. Çok güzel. Zaten hep almak istediğim bir şeydi ama bir türlü fırsat olmadı. Hep erteliyordum. Yani kayıyor resmen. Her şeyi kesebilirsiniz. Anlıyorum insanların neden her şeyi bununla yaptığını. Bir de böyle meyve bıçağı gibi gözüküyor. Ama şu kısmı tırtıklı, çok keskin. İnce tırtıkları olduğu için bir de bayağı uzun şu kısmı. Böyle yani bayağı iyi. Yumurtaların üstüne. Şöyle meyve kuruları almıştım. Bunlardan birazcık sunum yapacağım. Mesela kivi. Şöyle kıyalım.
Bu kadar tatlı seven biri olarak.
Hı hı.
Bayağı şekerli.
Geçen gün babam da bir sürü portakal getirdi. Ee, şimdi o yüzden portakal suyu sıkacağım. Dışlarını yıkayayım. Çok fazla portakalımız oldu. Bakın bunlara koyacağım. <laughs> Bunları Moda'dan aldım. üç al iki öde kampanyası vardı. Ee, o dekorasyon için aldığım yıldızlının yanında almıştım bunu da. Gerçi gösterdim zaten bir videomda. Bunları kullanacağım. Burak Bey'in spesiyeli. <laughs> Burak buldu bunu da. Şimdi böyle bir şey yapıyoruz. Közledik patatesi. Aralarını delip attık. Şurada birazcık zorlanma yaşadım. Aralarına kaşarla şimdi tekrar atacağız. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Üstlerine de biraz tereyağı süreriz değil mi?
Hı hı.
Kahvaltımıza nefis. Biraz sadece şu aralara yakışmış.
Çok sıcak olduğu için dokunamıyoruz.
Aynen. Bir tane kaldı. İki pardon. Sesi duyuyor musunuz? Bayağı güzel oldu. Hatta kaşarını daha bile fazla koyabilirsiniz yani. Tadına da bakacağız zaten. Yorumlarız size. Hadi bakalım soframızın da son halini göstereyim size. Ya nasıl güzel bir sofra oldu böyle. Tam yılbaşı konsepti. Yani yılbaşının öncesinde tabii yapıyoruz bu konsepti. Çünkü ben yılbaşında nöbetçiyim. O yüzden böyle oldu. Biraz fotoğraflarını çekeyim. Çıp çıp. Hadi bakalım. Şimdi bize afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşürüz.
Kenarlarını yağladım.
Arda'nın mutfağı var.
Mis.
Geçen de söylemiştim. Çok severim.
Sonra bu arkadaşları alıp şöyle içine yerleştirmeye başlıyorum.
Ben ortalığı toplayacağım. Tam bitmesine yakın Burak kahvelerimizi yapacak.
Kahvelerimiz de hazır. Yanına da Hindistan cevizi kurusu koydum. Sağlıklı olsun atıştırmalığımız, değil mi? Sen sevmedin mi?
Çok şekerli.
Biraz şekerli bulmuş Burak. Bence iyi. Afiyet olsun. Burak'cığım. Burak mutfakta yine ve bisküvili pasta yapıyor. Bu akşam yemeklerimiz hazır. Size de göstereyim hatta. Dün annem vermişti. Ee, Burak kabaktan seviyor. Ben de karnıyarık en sevdiğim yemek. Bunları bize koymuş. Tatlımız da var. Yine dünden annemin verdiği. Burada da hasta çorbamız. Şehriyeli tavuklu çorba. Ee, yemeklerimiz hazır olduğu için biz de böyle canımızın istediği şeyleri yapıyoruz. Ne arıyorsun?
Kendi kendine eko mu yaptın?
Aynen.
Şey.
Ah.
Onunla mı yapıyorsun?
Olur. Burak çok güzel yapar yine bunu da. Biz yılbaşı ağacımızı süsledik. Bir reels çektik hatta. Böyle bomba atarak. O yüzden böyle biraz süslendim. Ee, akşam göstereceğim ve ağacın önünde de fotoğraf çekileceğim. Pijamalarımla kırmızı. Meyve kuruları almıştık. Ee, ben Hindistan cevizinin kurusunu çok seviyorum. Uzun zamandır da canım istiyordu. Bir de böyle mango ve e, kiviyi denemek istedik. Bunları şöyle minik kavanozlarıma boşaltacağım. Kahvenin yanında çok güzel oluyor. Ya da işte biliyorsunuz ben yoğurtlu e, şey yoğurt kaseleri yapmayı çok seviyorum. Onların yanında böyle hatta sunumlar için de olur.
Smoothie'ye de koyabilirsin aslında onu.
Evet, smoothie'ye de koyabiliriz.
Çok şekerli çünkü.
Şöyle Hindistan cevizi. Aynen, şekerli biraz. Yani meyvenin şekeri diyorlar ama tabii ekstradan atılır mı bilmiyorum. Şöyle minik kavanozlarımda dursunlar kurumaması için. Bunları e, şey çerezcilerde bulabilirsiniz. Kuru yemiş satan yerlerde. Şöyle iki tane meyve kurusu oldu. Bir de çay almak istiyorum. Değişik çaylar. Hibiskus çayı falan. Onları da artık bir sonraki çıktığımızda. Kivili pasta aslında kolay bir şey ama herkes farklı yapıyor bunu. Değil mi?
Benim bildiğim bu.
Mesela annem e, şey yapardı. Böyle üç tane yan yana koyardı bisküvileri. Arasına muz, krem şanti, sonra böyle piramit şeklinde kapatırdı onu.
Hmm, evet, o da var.
Üçgen şeklinde yapıyordu, hatırlıyor musun?
Piramit tarif.
Yemiştim. Ama genelde böyle oluyor.
En basit, en bilindik bu.
Aynen. Elini yakma bakalım.
Hatta
Şimdi robotu saldım. Bütün evi süpürteceğim. Ee, sadece salonun kapısını kapattım. Günlük temizliğimde zaten size de söylemiştim. Robot süpürge bana yetiyor zaten fazlasıyla. Ee, şimdi o süpürürken ben çamaşırları asacağım. Ben robot süpürgemden fazlasıyla memnunum. Ee, dediğim gibi gerçekten günlük olarak hiçbir şekilde pislik, toz bırakmayacak şekilde temizliyor. Ee, hatta çarpı iki özelliği var. Çarpı ikiye bastığınızda aynı odayı seçtiğiniz ya da bütün evi seçerseniz iki kat iki kat olacak şekilde temizliyor. Yani iki kez aynı yeri temizliyor. O daha da güzel bir temizlik oluyor. Ama şimdilik çok fazla bir şey yok. Bu süpürecek bütün evi. Ben o sırada çamaşırları asayım. Ondan sonra villa da yapacağım bunun arkasından. Ve lavaboları temizleyeceğim şimdi bu süpürene kadar. Geliyor peşimden. İstemediğim odaların kapısını kapatıyorum, yapmasını istemediğim. Ve bu odaya girmesini istemiyorum. Giyinme odasında da takılıyor. O yüzden oraya göndermiyorum. Şimdi Burak'ın yanına gidiyor. <laughs> Arkadaşın geldi Burak. Şimdi süpürgem devam ederken ben de o sırada çamaşırlarımı asacağım. Koyu renkleri yıkatmıştım. Bir çamaşırlarımı asayım. Burak yıkamıştı bunları. Sabah mutfağı hallederken o da çamaşırları açtı. Pıt, çevirmeyen bizden değildir. <laughs> Tamam. Oh, o kadar güzel kokmuş ki ıslakken bile kokuyor. Şimdi bunları asalım. Sonra lavaboları temizleyeceğim. Gün o kadar hızlı bitti ki. Yani bugün zaten ezan okunuyordu. <laughs> Belki siz de fark etmişsinizdir. Saat bir buçuk falandı kahvaltı yaptığımızda. Hem ağırdan aldık hazırlıklarımızı. Biraz da tembellik yaptık. Geç uyandık bugün. Hafta sonu yasaklar da var diye. Zaten yapacak bir şey olmadığı için en azından keyifli keyifli yapmaya çalışıyoruz bir şeyleri. Şimdi o yüzden hava bugün çok çabuk, gün bugün çok çabuk bitti gerçekten. Birazcık o yüzden karanlık çıkabilir görüntüler. Şimdi burayı açayım, fark eder mi ki? O evi süpürene kadar biraz uzun sürüyor çünkü. Hatta ben yine yarıda durdurup içini temizletirim. İçini temizlettikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Mis gibi temizliyor. Mutfağa gelmiş bizimki. Şimdi içini bir temizledim durdurup. Ee, tekrar başlattığımda zaten kaldığı yerden devam ediyor. Ee, Burak da kahve demlemiş. Ben bir kahve içeyim.
Sonra kalan işlere devam ederim. Artık bundan sonra Instagram fotoları böyle olacak. Şimdi şu paspasları makineye atacağım. Bunları ayrıca yıkıyorum. Tuvalete çamaşır suyu dökeceğim. O biraz beklesin. Buraya da Cif'in şu tüm yüzeyler çamaşır suyu katkılı olan jelini sıkacağım. Şöyle. Bunu çok seviyorum. Her şeyde kullanıyorum. Yer silerken, işte böyle lavaboları temizlerken. Direkt çamaşır suyu değil ama katkılı olanını sürüyorum. Çok daha iyi oluyor. Şöyle buradan şu bezle en son kuruluyorum. Su lekesi kalmasın diye. Burası için de şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi bunu çeşitli yerlerde bulabilirsiniz. Bunlar e, böyle şey temizlik mendilleri. Bakın zaten burada gösteriyor lavabolarda, işte klozette, bebek masası, buzdolabı, her yeri silebilirsiniz. Cam yüzeylerde de bayağı etkili. Bu farmasinin olanı, e, Domol'un da var sanırım. E, Rossmann'larda falan da satılıyor. Yine dediğim gibi farklı yerlerde bulabilirsiniz. Ve gerçekten temizlik kokuyor yani. Bununla da şimdi şeyi sileceğim. Hem pratik hem de kullanat olması benim için bayağı iyi oluyor. Çünkü klozeti temizlerken çok etkili. Şimdi kalanını da diğer lavaboya da kullanacağım. Şu kısımları bununla siliyorum. Daha hijyenik geliyor. Tek seferde kullanatı olduğu için.
Şu havlumu da değiştireyim. Günlük olarak değiştiriyorum havlularımı. Ve hazır gelmişken de buranın tozunu alalım. Aynaları. Şimdi aynı şekilde burayı yapacağım. Ben nereye gidiyorsam süpürge de oraya <laughs> geliyor ya. Şu an yine beni takip ediyor resmen. Şimdi yine tuvaletime çamaşır suyunu döküyorum. Ve lavaboyu yaparken o biraz bekliyor. Şu kısmını toparlayalım. Buradaki paspası da onlarla birlikte yıkayacağım. Ve ayak havlusunu da. Şimdi son olarak vileda aşamam kaldı. Her yeri güzelce süpürdüğü için bana da sadece vileda işi kalıyor. Şimdi bu Mutlu Yuvam'ınkini kullanacağım. Daha önce söylemiştim, Dixie kullanıyorum. Ee, bu da beyaz sabun kokulu. Bu da çok güzel kokuyor. Daha önce bundan da kullanmıştık annemin evinde. Oh, bu da nefis kokuyor. Yani temizlik kokuyor. Şöyle bir kapak gibi koyuyorum göz kararı. Hazır hava kararmışken size ağacımızı da göstereyim.
Ee, hayır. Ama şöyle kuşkonmazdan suyu yapacağım bunu çektikten sonra.
Şimdi ben Burak'ın yanındayım.
Bir şey soracağım. Sebze suyunu da şeye katsak mı buna?
Biraz bilgisayarda.
Neye?
Ben de MasterChef izliyorum hem de edit yapacağım.
Aa evet.
Şarjım bittiği için, bittiği için yemek kısmını göremediniz. Ee, bundan sonra ekstra bir şey yapmayız büyük ihtimalle. Çay kahve içeriz. Bisküvili pastamızdan yeriz. O yüzden bu videoyu da artık burada bitireyim. Yarın da yine yeni bir vloga başlayacağım. Umarım beğenmiş olduğunuz bir vlog olmuştur. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.